Türkiye, İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'in işgali altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlenmesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı Ben-Gvir'in İsrail güvenlik güçlerinin refakatinde düzenlediği basına ilişkin yazılı açıklama yayımladı. Açıklamada İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı'nın 21 Mayıs tarihinde İsrail güvenlik güçlerinin refakatinde Harem-i Şerif'e düzenlediği uluslararası hukuka açıkça ihlal eden baskısını şiddetle kınıyoruz. İsrail hükümet üyelerinin Harem-i Şerif'in tarihi statüsüne bu şekilde meydan okuması, kışkırtıcı ve faşizan eylemlerde bulunması hiçbir şekilde kabul edilemez ifadelerine yer verildi. Bakanlık açıklamasında İsrail hükümetini bir kez daha Harem-i Şerif'in uluslararası hukuka dayanan tarihi statüsünü ihlal eden her türlü provokatif eylemi derhal sonlandırmaya ve sorumluluk içerisinde davranmaya çağırıyoruz ifadesini kullandı. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir sabahın erken saatlerinde özel korumaları ve İsrail güçlerinin yoğun koruması altında Harem-i Şerif'e gitmişti. Ben-Gvir Mescid-i Aksa'nın avlusunda yayımladığı görüntülü mesajında "Burada ev sahibi biziz, Hamas'ın tehditlerinin hiçbir faydası olmayacak. Kudüs'ün ve tüm İsrail toprağının sahibi biziz" ifadelerini kullanmıştı. Filistinlilere yönelik ırkçı ve şiddet yanlısı söylemleri ve provokatif eylemleriyle tanınan aşırı sağcı bakan, göreve gelişinden bu yana ikinci kez aynı provokasyona imza atmış oldu. Ben-Gvir daha önce göreve gelişinden günler sonra 3 Ocak'ta Mescid-i Aksa'ya girmiş ve bu eylemiyle 5 yıl sonra Mescid-i Aksa'ya giren görevdeki ilk İsrailli bakan olmuştu.